Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir önceki videomuzda çekiliş videosu vardı. Çekilişimiz hala devam ediyor. Bu videomda da şeytan işgalinde bosslarda sıralamada nasıl birinci oluruz? Hani çok yüksek ihtimalle birinci olabiliyoruz. Gücüm çok yüksek olmamasına rağmen hani sıralamada 6.'dayım. Düştüm biraz. <clears throat> Toparladım ama bir önceki videoda 48 milyondum. Şu an 53 milyona yaklaştım. Açığımı kapatıyorum tekrar. Kasıyorum hızlı bir şekilde. Şeytan işgalinde birinci olmak için ne yapmanız gerekiyor? Bunu göstereceğim bu videoda. Ondan önce çekiliş hatırlatmak istiyorum. 1280 elmas veya VIP 4 kazanmak istiyorsanız eğer, katılanlar olmuş zaten. Burada videomuzun altına arkadaşlar çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. Katılım bayağı olmuş ama önceki videoda söylediğim gibi 1000 aboneye geldiğimiz zaman açıklayacağım dedim. Yani birden fazla yorum atanlar var. Bunlar sayılıyor arkadaşlar. Hani her çekilişte olduğu gibi bu çekilişte de fazla yorum atarsanız eğer hani çıkma ihtimaliniz yükseliyor. Abone, like şartı var. Videonun altına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. Anahtarı açtıkları zaman size şeytan işgalinde nasıl birinci sıraya çok rahat yükselebilirsiniz bunu göstereceğim. Gücünüzün hiçbir önemi yok. Sadece yapmanız gereken ufak bir taktik var. Hani bosslarda adamları beklemenize gerek kalmıyor. Sıralamayı kovalıyorsunuz. Bunlar boss'u niye açmadı hala? Kapa çeneni. Kavga ediyorlar şu anda. Araplar arkadaşlar, Araplarla oynuyorum. Seviyorum, bana bir zararları yok. İyi adamlar. Destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Neredeyse bu sunucudaki 3-4 Türk'ten birisiyim fakat en aktif olan benim. Diğerleri pek aktif olmuyor. Girip çıkıyor. Fazla kasmıyorlar. Sıralamaya oynamıyorlar. Şuradan bir yazayım çeviriden. Aynen açıldı. Çift hesap giriyorum. Queen de benim hesabım. Direkt boss başladığı zaman arkadaşlar burada yapmanız gereken tek şey bu boss'a dalmayacaksınız. Buradan kaçıyorsunuz. Topuk. İkinci de dalmıyorsunuz. Çünkü onu kesince buna gelecekler. Direkt en sondaki boss'a gidiyorsunuz. Buraya çöküyorsunuz. Queen yedek hesabım. Kız arkadaşımın hesabı. Yani onu da yardımcı oluyorum. Hem o oynuyor hem de ben onu farm olarak kullanıyorum. Yani önce bir şeyleri kendime yapıyorum. Sonra tekrardan ona geçiyorum. Mesela kutsal ekipmanda çok geri kaldım. Oyuna giremedim 3-4 gün. İşlerim vardı. Eldiveni yaptım mesela. İkinci eldiveni ona yapıyorum. Önce kendimi sonra onu diziyorum. Kutsal ekipmanları tamamlarsam bununla ilgili de bir video atacağım.
Burada gördüğünüz gibi ilk boss'a ben dalıyorum, en sondakine. Bazı uyanıklar var böyle geliyor, onlar da biliyor artık işin sırrını. Burada hasar önemli. Hani vurduğunuz hasar çok önemli. Ben bunu tek başıma %50 indirdiysem eğer, bu adamlar ikinci boss'u bile kesse ben şu an direkt sıralamada ilk 3'e girebilirim. İlk 5'e girebilirim. Buradaki hasarım yüksek çünkü. Bakın şimdi 2, 1. Bakın direkt 2'ye geçtim, gördünüz mü? Direkt sıralamada ikinciyim. Niye? Çünkü buna en yüksek hasarı ben verdim. Bak bu burada bekliyor. Hiç boss'a gelmiyor. Akıllılık yapıyor ama saçma. Bunu bir kes önce. Herkesin daldığı boss'a dalmayacaksınız. Bu birinci kural. Bu önemli olan noktası da şu. İlk başta yapmanız gerekiyor bunu. Çünkü daha sonra bosslar sıfırlanıyor ediyor. Herkes hep bütün bosslara yetişebiliyor. İlk boss'ta bu birinci boss'a daldım bunlar. İkinciyi, üçüncüyü bırakıp veya kaç tane çıkıyorsa direkt diğer boss'a koşacaksın. Şu an hala ikinciliği koruyorum. Queen'le de yedinciyim şu anda. Bak bunu bırakıyoruz. Bakayım gelen olacak mı başka? Yok, olmadı. Bunu %50'ye indirirsem çok iyi olacak. O zaman birinciliğe otururum. Kim geldi? Bir daha geldi yanımıza. Laran geldi. 10 saniye. Eğer o boss'u kesmeden şu öbür boss doğarsa, bunlar diğer boss'a giderse çok iyi olacak. O zaman birincilik farkını da açmış olacağım. Bu şeytan işgalinde ufak bir taktik arkadaşlar. Doğdu. İnşallah ona giderler. Hani oyun oto. Evet, hani herkes oyun oto bırakıyorsun oynuyor ama bundan ibaret değil. Oyunu kendiniz takip edeceksiniz. Mesela bu tarz şeyler de çok önemli. Sen bunu otoya bırakırsan bu at gibi oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. 10. oluyor. 5 tane mor anahtar, 3 tane sarı anahtar alıyorsun. Bu sefer şeytan işgalinde geride kalıyorsun. Hani milletten, herkesten sonra da kalıyorsun. Kutsal ekipmanda mesela ben çok geride kaldım. Ryoka bana bayağı bir fark attı. Bakın birinciliğe oturdum gördüğünüz gibi. Direkt birincilikteyim. Bunu da burada başlıyorum. Eğer bunu da kesmeden gelmezlerse, yani geliyorlar şimdi. İkinciliğe düştüm. Neyse birinciliğe tekrar otururum büyük ihtimalle. %20'sini çünkü aldım boss'un. Birinciliğe oturamasam da ikinciliği bırakmam. Bir diğer boss'ta farkı açarsam birincilikle kapatırım. Ki şu an burada atak yapanlardan mesela oyun birincisi var. 100 milyon güçlü adam. 105 milyon. Ryoka 62-63 milyon. Benden çok fazla güçlü bunlar. Ama gördüğünüz gibi ikinci kim? Benim. Bunlar ufak taktikler. Bunları çoğu kişi bilmez, uğraşmaz. Bunlar bizim kendi taktiklerimiz. Emek yapıyoruz. Çok para yatırmıyoruz. Ha, yatırıyoruz, çok yatırmıyoruz ama önemli olan nokta bunda emek. Takip edeceksiniz bunları. Bunun haricinde büyüleme yapacağım dedim. Bayağı oldu büyüleme yapacağım diyeli. Fakat vaktim olmadı. Çünkü büyüleme çok ayrıntılı bir şey. Bayağı bir ayrıntılı. Büyülemeyin videosunu çekeceğim. Bir sonraki videom inşallah o olacak. Neleri orada vermeliyiz? Gücü nasıl arttırıyor? Deli gibi güç arttırıyor. Büyülemeyi güzel yaptığınız zaman çok güzel güç veriyor yukarıda. Hani şu an büyülemeyi biriktiriyorum ben. 4K falan oldu. Video güzel olsun diye. Rahat bir 2 milyon falan büyülemeden güç kasabileceğimi düşünüyorum. 2 milyona yakın yani.
Birinciliğe oturamadık gene. Bak farm hesabım. 28 milyonda şu an 5. sırada farm hesabım. Bunu kesmem lazım. Buradan puan almam lazım. Öbürüne gidersem onlar yetişecek zaten, bir anlamı kalmayacak. Puanı buradan kovalayacağız. Ama şuna gidersem, aynen buna gidersem yetişirim. Hemen hemen son boss olacak. Bunu da kapmam lazım artık. Burada birinciliğe çıktım, çıktım, çıkamadım. Gitti. 12 saniyesi var öbürünün. Ama sağda sen neyin hep beni kesiyorsun falan. Büyülemeyi yapacağız. Kutsal ekipmanı bir sonraki videoda çekeceğiz. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişlerimiz fake çekiliş değil, gerçek çekiliş. Bir önceki videolarımda, oyun videolarımda yaptım. Pasha Fencer'da güzel izlenmeler aldık. O yüzden yapmak istedim. 1280 az bir para değil elmas. VIP de az bir para değil. 180-190 lira. Katılmanızı tavsiye ederim. Oyunda hile mile arayıp duracağınıza çekilişe katılın. İlla ki bir kişiye çıkacak. Burada eğitici videolarda paylaşıyoruz. Yakında Abo'yla konuşuyorum. Oyun birincisi 105 milyon güçte. O adamın hesabını almaya çalışacağım. Alırsam o hesaptan video atacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hesabını çok merak ediyorum o adamın. Şu an hala ikincilikteyim. Normalde ikinciliği alırdım. Birinciliği alırdım da bilmiyorum ya, bu birisi tek boss kesti. Çünkü 189 puandayım. Almam gerekiyor yani. Ama gene de bu başarı. Hani bunda birinciliği de alabilirsiniz veya ikincilik. Yani kesinlikle şeytan işgalinde otomatiğe bırakmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kendiniz boş bossları kovalayın. Oralardan kasın arkadaşlar. Bakın 12 mor anahtar, 2 kırmızı anahtar, 8 de sarı. Aynı şekilde neyse bu farm hesaptakini göremedim. Queen'dekileri göremedim. 5-10 da ortalama oradan kasıyorum zaten. Güzel puan geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın.